Merhabalar değerli takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma, Elif'in Lezzet Evi'ne hoş geldiniz canlarım. Bugün ne yapacağız? Bugün şöyle meşhur Ankara tavayı yapacağız. Hemen hiç içine tuz koymadan, baharat koymadan tavada bunları şöyle hemen bir mühürleyeceğiz. Ondan sonra tenceremize alıp haşlamaya bırakacağız arkadaşlarım. Şöyle tavamız ısınsın. Hemen mühürleyelim bunları. Evet arkadaşlarım, yağım kızdı. Şöyle hemen mühürleme geçiyoruz. Harlı ateşte şöyle etlerimizin sağını solunu haşlama gibi olmasın diye önce bir çiğliğini alacağız. Şöyle renk, evet, etlerimiz mühürlendi. Hemen ocağa tenceremizi alıyoruz. Şöyle etlerimizi yağsıyla birlikte tencereye indiriyoruz. Burada biraz daha pişmeye devam edecek. Ondan sonra suyunu vereceğiz. Şöyle. Biraz daha çiğliği gitsin arkadaşlar. Şimdi şu esnada tuzunu verebiliriz. Şöyle bol tuzunu verelim. 3 tatlı kaşığı, çünkü benim inciğim çok içinde, suyu vereceğim. Şöyle biraz pişecek böyle. Biraz daha kavrulmaya devam etsin. Kapağını kapatacağım. Bir 15 dakika daha böyle kavurmaya devam edeceğim. Tenceremizi karıştırarak kavurmaya devam ediyoruz. İnciklerimizi şöyle iyice suyu kanı gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Yarım tatlı kaşığı, bir çay kaşığı karabiber koyuyorum içerisine. Başka hiçbir baharat koymuyorum. Üzerlerine geçecek kadar içerisine kaynar su koydum. Sıcak su koyun içerisine, etinizi de koydum. Şöyle suyu az geldi gözüme. Birazcık daha su ilave ediyorum üstüne. Çünkü pilava da koyacağız suyundan. Ankara tava olduğu için pilava da kullanacağız. Evet, bu şekilde arkadaşlarım. Şimdi altı harlı ateşte duracak. Kaynayınca kısacağız altını, yavaş yavaş etlerimiz lime lime olana kadar pişmesi. Bunlar benim bahçemden. Soğanım, biberim, domatesim hepsi kendi bahçemden. Şöyle taptazecik toplayıp geldim şu an hemen. Yemeğimizin ikinci aşamasına geçeceğiz. Normalde yemeğimizin soğanlarını tencerenin içinde kavurup bu harcı hazırlayıp üzerine etlerimizi koyabilirdik. Ama ben etleri iyice çiğliği gitsin istedim. O yüzden soğanlarımı şimdi doğrayacağım. Şöyle incecik doğrayacağız soğanlarımızı, biberlerimizi, domateslerimizi sos hazırlayıp etimizin üzerine dökeceğiz.
Şöyle arkadaşlar, ben iki baş soğan soydum ama birisi fazla gelecek. Birisini katmayacağım. Şöyle bir baş soğanımızı hemen yağın içerisine. Sonra benim bahçemden acı olduğu için ben 3 adet koyacağım. Siz isterseniz 1 adet kıl biberimi doğradım. Yağımın altını açıyorum. Şöyle soğanlarımı, biberlerimi soteleyeceğim arkadaşlar. Baharatlarını koyacağım. Etimin üzerine ilave edeceğim bunu. Hemen eti o sotelenesiye kadar soğanlarım. Ben şöyle domateslerimi doğrayayım incecik. Kabuklarını almanıza gerek yok ama çok ince doğrayın. Şöyle kuzu dişi doğramanız gerekiyor. Kabuklarını soymayacaksanız eğer. Bu şekilde arkadaşlarım doğramanız gerekiyor. Evet arkadaşlarım, bunlar fazla geldi. Bunları ayırdım ben. İçine tam olarak bir adet kuru soğan, 3 adet yeşil biber, 3 adet domatesimi doğradım. Şöyle hazırladım. Şimdi soğanlarımı sotelemeye devam ediyorum. Soğanlarım bayağı bir sotelendi. Şimdi ilavesini yapacağım içerisine. Karabiberini etime atmıştım birazcık arkadaşlarım. Şöyle yarım çay kaşığı kadar karabiber atacağım. Bir tatlı kaşığı pul biber atacağım. Şöyle yarım çay kaşığı kekik atacağım içine arkadaşlar. Fazla atmayın, acımasın. Evet, bunları şöyle bir soteledik. Biberimizi, soğanımızı. Şimdi içerilerine salçamızı koyacağız arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı biber salçası, istiyor salçası bir yemek kaşığı domates salçası içerisine. Hemen şöyle salçalarımızı birazcık kokusu çıkana kadar yağımızda söndürelim. Evet, salçalarımız kavruldu arkadaşlar. İçerisine hemen domateslerimizi koyacağız. 3 adet ince ince doğradığımız domateslerimizi de koyduk içerisine. Döndürelim. Etimizin üzerinde köpük birikmişse arkadaşlarım, köpüğünü şöyle alın. Etimizi karartmasın. Etin köpüğü varsa kenarlarına bakın şöyle. Kenarlarından etimizin köpüğünü kesinlikle alın arkadaşlar. Evet, benim etlerim muhteşem. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle inciklerim pişmeye başladılar. Sularını koydum. 15 dakikadır kaynıyor. Şimdi içerisine sosunu katacağım. Şöyle Dediğim gibi bu sosu tencerenin içine koyup ön etleri üzerine mühürleyince koyup üzerine suyu öyle de koyabilirsiniz. Ama ben etlerimi iyice bir mühürledim. Tencerenin içinde mühürlemeye devam ettiğim için sosunu bu şekilde koymayı tercih ettim arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi etlerimiz kemiğine ayrılana kadar düdüklü tencereye koyarsanız daha çabuk pişer. 40 dakikaya devam edecek arkadaşlar burada. Evet, pilavımıza geldik. Şimdi Ankara tavuğumuzun pilavını yapacağız arkadaşlar. Şöyle 4 su bardağı şehriyemiz var. Şöyle arpa şehriyemiz. 2 su bardağını ben hafif biraz önceden kavuracağım. Şöyle 2 su bardağını aldım. Biraz rengini döndüreceğim. Diğerlerini ondan sonra ekleyeceğim. İçine diğer şehriyelerimi koyacağım. Onlar da çok az rengini döndüreceğim. Yani beyazlı pembeli olacak pilavımız. Pirinç pilavı mantığında olacak arkadaşlar. Diğer 2 bardağımızı da ekliyoruz içine. Şöyle hemen biraz karıştıracağım. İçerisine bu esnada bir kaşık tereyağı koyuyoruz arkadaşlar. Varsa elinizde tereyağı, bir kaşık tereyağı koyun. Şimdi attım şehriyelerimin rengi biraz dönecek. Öbürleri biraz daha kavrulacak. Tam şöyle dengeye sağ borcamımı alacağım. Evet, şehriyemizi misler gibi kavurduk. Şöyle yapacağımız kabın içerisine alıyoruz. Arkadaşlar, siz inciğinizi kendinize göre, biz kalabalık yiyeceğiz akşamleyin, misafirim var. Siz kendinize göre ayarlayın. Mesela kişi başına birer tane incik, kişi başına yarımşar su bardağı pilavlık şehriyenizi koyabilirsiniz. Ben daha fazla yaptım çünkü benim 8 tane inciğim var. Ona göre de pilavımıza 4 bardak koydum. Tam olacak. İşte normal tencereye koydum. Ben 2,5 saatte pişti inciklerim. İstediğim kıvama geldi. Normalde düdüklü tencereye koyarsanız daha çabuk sürede elde edebilirsiniz. Şöyle lop oldu resmen. Şuraya Evet, inciklerimiz tamam. Şimdi hemen suyumuzu alacağız arkadaşlar. Suyumuzu ne kadar koyacağız? Buraya biz 4 su bardağı şey koyduk. Şehriye koyduk. Arpa şehriyemizi koyduk. Şöyle. Şöyle üzerine yavaş yavaş gezdirerek 8 su bardağı etimizin suyunu Dur dur Serhat. Koyabiliriz. Şimdi üzerine etimizi suyunu koyduk arkadaşlar. Şöyle inciklerimizi tenceremizin üzerine, tepsimizin üzerine dizelim. Bu arada fırınımızı açtık. Fırınımız ısınıyor arkadaşlar. Fırınımız 190 derecede 10 dakikadır ısındı. Hemen atacağım şimdi etlerimden içine yemeğimi. Bu şekilde arkadaşlar şöyle yağlarından alalım. Şöyle inciklerin üzerine hazırladım. Ben tepsimi değiştirdim. Bu arada oval tepsim benim şey oldu, dar oldu biraz. Fırına girince taşmasın diye şöyle üzerlerine yemeğin yağısından, kendi yağısından şöyle üste gelenlerden daha güzel kızarsın diye şöyle alacağım. Fırınımıza gönderelim. Ondan sonra görüşelim. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi ben masamı kurdum. Şöyle pişti etlerim. Şöyle etlerim pişti. Adeta arasından kemiğini şöyle hemen elimden çekeceğim şimdi size göstermek için. Fotoğraflarını bir çekeyim arkadaşlarım. Şöyle. Bence bütün övgüleri hak ediyor. Ankara tavamız muhteşem oldu. Şöyle birazcık maydanoz serpelim üzerine. Evet. Ankara tavamız hazır arkadaşlar. Şahane bir yemek yaptım. Ana yemek yaptım sizler için bugün. Mutfağınızdan eksik etmeyeceğiniz, elinize bir parça et, bir tane tavuk budundan bile yapabilirsiniz arkadaşlarım. Parça etle, kuşbaşıyla, tavuk etiyle, tavuk butuyla yapabilirsiniz. Şöyle ben gördüğünüz gibi bahçemden çeri domateslerini, acı biber kopardım. Yoğurdumu koydum. Çoban salatamı yaptım. Ben servisimi bu şekilde yaptım arkadaşlarım. Ana yemeğimiz de budur. Evet canlarım, bana hala abone değilseniz bu videomdan sonra abone olabilirsiniz. Çok memnun olurum. Bir dahaki videomda buluşmak üzere canlarım. Hoşça kalın.